Merhaba, ben Semih. Düzce Üniversitesi Mekatek takımı olarak İnsansız Hava Araçları Yarışması döner kanat kategorisinde yarışmaktayız. Takımdaki görevim takım kaptanlığı, insansız hava aracının seyri halindeyken yer istasyonu ile haberleşmesini sağlamak ve otonom sistem yazılımıdır. Pandemi sürecinde biz çalışmalarımıza online olarak devam etmekteyiz. Bu pandemi sürecinin bir an önce bitmesi ve Gaziantep'teki yarışma alanında görüşmek dileğiyle.
Ben Murat. İnsansız hava aracının elektronik ve PCB tasarımından sorumluyum. Pandemi sürecinde devre tasarımı ve simülasyonu gibi uygulamaları kullanarak evde çalışmaya devam ediyoruz.
Merhaba, ben Tolga. Takımımızın elektronik ve PCB tasarımından sorumluyum. Drone'umuzda kullanacağımız elektronik devreleri ISIS-RS programında çizerek ölçümlerini ve tasarımlarını yapıyorum.
Merhabalar, ben Enes. İnsansız hava aracımızın yazılım ve görüntü işleme kısmında çalışıyorum. İHA'mız görüntü işleme algoritmalarını kullanarak renk tespiti yapacak ve ardından otonom uçuşa devam ederek görevini tamamlayacak. Evde kaldığımız bu süreci ekibimizle beraber olabildiğince verimli geçiriyoruz. Evde kal, sağlıklı kal.
Merhaba, ben yazılım ekibinden Adnan. İnsansız hava aracımızın görüntü işleme bölümünden sorumluyum. Pandemi sürecinde Python dilinin OpenCV kütüphanesini kullanarak görüntü işleme kodlarını yazmaktayım. Sizlere çalışmamla alakalı küçük bir görsel göstermek isterim.
Merhabalar, ben İsmail. Benim takımımızdaki görevim, İHA'mıza verilen görevler doğrultusunda tamamen otonom uçuş sağlayacak yazılım kodlarını hazırlayıp ve bunu en iyi şekilde test etmek. Tabii evlerde kalmaya devam ettiğimiz için bunu şimdilik simülasyon ile deniyoruz.
Merhaba, ben Rıdvan. Düzce Mekatek İHA takımındayım. İnsansız hava aracımızın yazılım ekibinde çalışıyorum. DroneKit ve Mission Planner üzerinden yazdığımız kodları SITL ile simüle ediyorum. Bu süreçte ekip olarak evden çalışmaya devam ediyoruz.
Merhabalar, ben Oğuzhan. Takımdaki görevim İHA pilotluğu ve otonom sistem algoritmalarının geliştirilmesi. Bizler de önceden yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde kayıtlarımız üzerinden veri analizleri ve veri geliştirmeleri işlemlerini yapıyoruz. Bu süreçte bizlerin sürekli yanında olan sıcak samimi çalışma ortamımızı sağlayan ve çalışmalarımızı sürdürmemizi sağlayan Teknofest ekibine çok teşekkür ederiz.